Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Halkbank kredi kartı limiti düşürme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Kredi kartı bankalar tarafından talep eden kişiye yönelik olarak belirlenen bir limit dahilinde verilen ve harcamalarınızı karşılamak üzere kullanabileceğiniz bir ödeme aracıdır. Kredi kartları taksit, nakit avans, fatura ödeme, vergi ödeme, puan kazanma veya mil avantajları gibi farklı özelliklere de sahip olabilir. Kredi kartı limitimizi düşüreceğiz. Halkbank mobil uygulamasına giriş yaptık. Uygulamada en altta hesap ve kart yazan yere tıklıyoruz. Açılan sayfada kartlarım sekmesi, kredi kartları tıkladık. Birden fazla kredi kartınız olabilir. Bizim iki adet kredi kartımız var. Limitini düşürmek istediğimiz kartımızın üzerine tıklıyoruz. Açılan sayfada Paraf Platin Mastercard yazan yerde ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Ödeme ve limit işlemleri. Mevcut limit tüm kredi kartlarının ortak limitidir. Düzenli limit arttırım talimatınız tüm kredi kartlarınız için geçerli olacaktır. Düzenli limit arttırım talimatı vermeniz durumunda müşteri limitiniz uygun ise tarafınıza on beş gün önceden bilgi verilerek limit arttırımı yapılacaktır. Öncelikle düzenli limit arttırım talimatını kapatıyoruz. Tüm kartlarınızı etkileyecek olan limit azaltım işlemi yapmak için tıklayınız. Tıkladık. Mevcut limitimizi düşüreceğiz. Talep edilen limit tüm kredi kartlarınız için geçerli olacaktır. Kart limitiniz düşürmeniz durumunda kartınızda tanımlı, düzenli ve otomatik ödemeleriniz yetersizliği nedeniyle yapılmayabilir. Kart limitleri yasal düzenleme ile sınırlandığından limit arttırım talebinde olumlu cevap verilmeyebilir. Bu sebeple mevcut limitinizi korumanızı öneririz. yüz bin beş yüz olan limitimizi yüz bin T L olarak yaptık. Devam diyoruz. Talep ettiğiniz limit harcamanız için yetersiz kalabilir. Yine de limit azaltım işlemini onaylıyor musunuz? Evet diyoruz. İşlem bilgileri tekrar onayla. İşlemimiz başarıyla gerçekleşti. Tüm kredi, tüm kredi kartlarınız için geçerli olan limit azaltım işleminiz gerçekleşmiştir. Ana sayfaya geldiğimizde limit azaltım işlemimiz gerçekleşti. Bu şekilde arkadaşlar kredi kartı limitinizi düşürebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.